Hat sanatında nasıl verimli çalışabiliriz? Müzik dinleyerek çalışırsak doğru bir etki olur mu bu? Veya hat sanatında ders çalışırken doğru bilinen hatalar veya yanlış yaptığımız çok önemli durumlar. Kalemi çok sıkarak çok güzel yazı yazacağımızı düşünürüz ki bu zaten çok büyük hataların başında gelir. Aziz dostlar, bu bölümde hüsnü hat sanatında verimli ders çalışma tekniklerinden bahsedeceğiz. Özellikle hat talebeleri ve hat sanatına yeni başlayanlar için bu bölüm oldukça faydalı. Bu bölümü sonuna kadar izleyip dikkat edersek umarım faydalı olacaktır, güzel olacaktır. Çünkü biz bu bölümü çekerken ve bu bölümleri çekerken özellikle kendi tecrübelerimizden, gözlemlerimizden, öğrencilerde gördüğümüz durumlardan dolayı ciddi anlamda bazı verileri biriktirebiliyoruz. Ve bunları sizlerle paylaşarak sizin aslında daha başlamadan bu hataları yapmamanız için bu bölümleri çekip paylaşıyoruz. Yani verimli ders çalışmak, malzemeyi kullanmak gibi bu tarz bölümler hat sanatında çok önemlidir. Şimdi başta şunu da ifade etmekte fayda vardır. Hüsnü hat sanatında bu tarz konularla ilgili içerikleri çok nadir bulabilirsiniz. O yüzden biz bu içerikleri sizlerle paylaşarak sizlerin daha güzel bir şekilde istifade etmenizi sağlıyoruz. Hem YouTube kanalından, yani Paye Haber'in YouTube kanalından, bir de web sitesinden bu bilgilere çok rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Şimdi verimli ders çalışma şekli nasıl olur? Birinci husus, herkesin merak ettiği gibi bir ney musikisiyle ya da bir müzikle, bir programla beraber ders çalışmak yeni başlayan hat öğrencileri için çok sıkıntılı bir durumdur. Çünkü insan dinlediği müziğe ya da programa ona beyni ona adapte olacağı için yazıdaki önemli ölçüleri, dikkati veremeyeceğinden dolayı güzel bir yazı ortaya koyması çok zordur. O yüzden akla çok mantıklı ve güzel gelebilir. İşte ney musikisi dinlerken hat meşk etmek, bu çok romantik ve duygusal gibi görünebilir ama ciddi anlamda çok büyük hataların başında gelmektedir. O yüzden hüsnü hat meşk ederken özellikle yeni başlayanlar için hiçbir şey dinlemeden sadece yazıya odaklanmaları çok güzel ve faydalı olacaktır. Tabii ki her şeyin başında hüsnü hat sanatı, Kur'an-ı Kerim'i güzel yazma sanatı ve gayretiyle sanata dönüşen bir yazı olduğu için Abdestli olarak yazıya başlamak çok daha önemlidir. Çünkü abdestsiz bir şekilde hat çalışmak çok doğru karşılanmaz. Özellikle yazılan ayetse zaten abdest alma zorunluluğu vardır. Çünkü ayet kerimelere abdestsiz dokunulmaz. Bundan dolayı abdest alarak abdestli bir şekilde ders çalışmak her zaman için daha bereketli, daha güzel olacaktır. Hem manevi açıdan iyi olacaktır hem de maddi açıdan daha kendimizi huzurlu, güzel hissederiz. Şimdi bir de ders çalışırken rahat olmak lazım. Yani mesela 5 dakika ders çalışayım da öyle dışarı çıkayım ya da işte 10 dakika boş vaktim var, işte hemen bir şeyler karalayayım. Bu düşünceyle derse oturmamak lazım. Çünkü böyle oturduğumuz zaman yazıya, ölçüye, kaideye, kaleme tam olarak adapte olamayız, konsantre olamayız. Bu da en büyük hatalardan birisidir. O yüzden hat meşk etmeye uygun vakti belirleyip oturduğumuzda en az yarım saat, en fazla da 1 saat, 2 saat çalışabiliriz. Bu da çok önemli hususlardan biridir. Yani kendinizi rahat hissetmiyorsanız kesinlikle çalışmayın çünkü verimli bir sonuç elde edemezsiniz. Aynı zamanda çok bakarak yazmak, yani hocanın yazmış olduğu yazıya baka baka yazmak her zaman için daha iyidir. Çünkü yeni başlayanlar özellikle bazen şöyle durumlarla karşı karşıya kalıyoruz. Öğrenci diyor ki hocam ben bakmadan da yazabiliyorum. Aslında bakmadan yazmak bir başarı değildir hat sanatında. Tam tersine kötü bir durumdur. Yani bir insan derse bakmadan yazması bir başarı değildir. Büyük bir hatadır. O yüzden yazıya bakarak yazmak lazım. Doğru olan budur. Yani bu hafızlık değildir ki bir Kur'an sayfasını ezberlediniz, bakmadan okudunuz. Evet, bu bir başarıdır ama bakmadan yazmak bir başarı değildir. Bu hususa da dikkat etmek lazım. Diğer bir husus da kalemi çok sıkmadan ve çok bastırmadan yazmaktır. Çünkü çoğu acemi kişiler, yani bu hatta yeni başlayan kişilerde özellikle daha yaygın olarak görülen bir hatadır ki hepimiz bunları yaptık. Yani derse ilk başladığımızda kalemin canını çıkaracak şekilde sıkıyoruz elimizde. Bu hem kaleme yazık hem elimize yazık. Yani çok bastırarak aslında kendimizi yormuş oluyoruz. Bütün enerjimizi oraya harcıyoruz. Bu sefer yazı yazmaya takatimiz kalmıyor. O yüzden kalemi rahat bırakmak lazım elimizde ve tabii ki çok da rahat bırakmamak lazım. Yani kontrolümüz altında olacak ama aynı zamanda kalem tutan elimiz yorulmaması lazım. Bir de Kağıdı yırtar derecesinde bastırmamak lazım. Yani zaten el altlığı kullanırsanız ki hat meşklerinde el altlığı mecburen kullanılır. Kalemin kağıda düzgün oturması için yumuşak bir zemin üstünde yazı meşk edilir. Böyle bir durumda zaten çok bastırırsanız bu kalem kağıdı yırtabilir. Böyle durumlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. O yüzden malzememize bu konuda çok dikkat ediyoruz. Bir de mesela hokkanın ayarına dikkat ediyoruz. Çünkü eğer susuzsa kalemde mürekkep akmayacaktır. Bu da ciddi anlamda bizim zorlanmamıza sebep olacaktır. Her çalışmadan önce kalemimizin ucunu kontrol ediyoruz. Hokkamızdaki su ve mürekkep ayarına bakıyoruz. Ona göre yazmaya başlıyoruz. Çünkü bu malzemeyi doğru ve düzgün kullanmak verimli bir ders çalışmanın en önemli şartlarından bir tanesidir. Yine bununla beraber dikkati dağıtacak, başta da ifade ettiğimiz gibi müzik dinlemeden çalışmak gerekiyor veyahut da herhangi bir program dinlemeden çalışmak lazım. Bir de yanımızda bir arkadaşımız ya da herhangi birisi bir şey söylüyorsa onunla konuşarak yazı yazmamamız lazım. Çünkü yazı yazarken özellikle mesela uzun yazdığımız B harfinde ya da elif harfinde bazen ister istemez nefesimizi tutmak zorunda kalırız. Çünkü çizginin düzgün ve güzel çıkması için vücut refleks halinde nefesini tutar. Tuttuğu zaman o çizgi daha muntazam, daha güzel çıkar. Bu durumda birine laf yetiştirerek yazı yazmaya çalışırsak bu da ciddi anlamda yazının bozulmasına, hatalı olmasına sebep olacaktır. Eğer sohbet edeceksek, muhabbet edeceksek kalemimizin ucunu silip bir kenara indirip o kişiye dönüp o şekilde sohbetimizi yapabiliriz. Ama yazı yazarken sohbet etmek hiç doğru bir davranış değildir. Tabii ki bir de şöyle bir durum vardır. Yani verimli ve güzel bir dersi ortaya koymak için çok egzersiz yapmak lazım. Yani bol miktarda yavaş bir şekilde elimizi alıştıracak şekilde, mesela sülüs meşki yapıyorsak zaten Rabbi Yesir'le başladığımız için mesela Rabbi Yesir meşkini arada yaparsak bu bizim elimizin açılmasına sebep olur. Aynı zamanda diğer yazı türlerinde de mesela bir önceki dersinizi tekrar edebilirsiniz. Her ne kadar geçmiş olsanız da o dersi tekrar etmek de verimli bir dersin ortaya çıkması için bir sebeptir. Kıymetli dostlar, şöyle bir durum vardır hüsnü hat sanatında. Mesela ilk harf müfredat meşklerinde harfleri tek başına yazarız. Sonra mürekkebat meşklerinde ikili birleşimler yaparız. Daha sonra satır yazı yazarız. İşte bütün bu derslerin hepsi bir zincirin halkası gibi birbiriyle bağlantılıdır. Mesela işte cim birleşimini çok güzel yapan bir kişi sin dersinde daha güzel bir başarı ortaya koyabilir. Ama mesela derslerimizde eksikliklerimiz, sıkıntılarımız varsa ve biz ders geçtiysek o zaman bir önceki derslerimizi her zaman tekrar yapmamız iyi olacaktır. Çünkü bunlar dediğimiz gibi birbiriyle bağlantılı derslerdir. Yine bununla beraber en çok yapılan hatalardan bir tanesi de çok hızlı yazı yazmak. Hatta yeni başlayan herkes çok hızlı yazı yazar. Mürekkep bitmeden harfin bitmesini isterler. Çünkü bu acemice yapılan bir hatadır ve bu hatayı hepimiz yapmışızdır zamanında ve yeni başlayanlar da bu hatayı yaparlar. Özellikle hoca nerede duruyorsa orada durup tekrar devam etmek lazım. Yani mürekkebimiz kalemde ne kadar olursa olsun durmamız yerde durmamız ve devam etmemiz gereken yerde de devam etmemiz lazım. Yani bu da güzel bir yazıyı ortaya koymanın en önemli sebeplerinden bir tanesidir. Yavaş yazmak çizginin daha düzgün, daha güzel çıkmasına sebep olur. Ki bununla ilgili çok güzel bir anekdot vardır. Mesela bu Hamit Aytaç merhum için de söylenir. Bir yazıya bakar, der ki öğrencilerine bir yazı ne kadar sürede yazılırsa o kadar süre o yazıya bakılır. Mesela adam bir saatte yazdıysa o yazıyı, o yazıyı eline alan kişi bir saat boyunca o yazıyı inceler. Ama aynı zamanda 5 dakikada yazılmış bir yazıda da bazen işte dediğimiz gibi o acelecilikten kaynaklanan çizgideki bozulmalar direkt olarak yansır ve bu da gözü rahatsız eder. O yüzden hat meşklerinde ciddi anlamda yavaş yazarak, dikkat ederek o şekilde yazmamız gerekiyor. Aziz dostlar, bu bölümde verimli ders çalışma ile ilgili teknikleri sizlerle paylaştık. Özellikle hüsnü hata yeni başlayanlar ve hat talebeleri için çok faydalı olacak bu videoyu beğenip paylaşarak başka insanların da istifade etmesine sebep olabilirsiniz, vesile olursunuz. Allah sizlerden razı olsun. Allah hepimizi layıkıyla bu sanatta muvaffak etsin inşallah. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.